Uzman Psikoterapist Adnan Kalkan. Bağımlılık kriterleri ve döngüsü. Bağımlılık nedir? Bağımlılık kavramı psikolojik, fizyolojik ve toplumsal bir sorun olarak hayatımızda sıkça kullandığımız bir kavram haline gelmiştir. Bağımlılık, bireyin bedensel, ruhsal ve sosyal hayatını olumsuz etkileyen psikiyatrik bir sendromdur. Bireyin kullanmaya başladıktan sonra kendini kullanımdan alıkoyamaması ve yaşamının zorlaşması bağımlılık tanımı için önemlidir. Güçlü, iki bin on beş çalışmasında Ögel'den iki bin bir aktardığına göre bağımlılık, bireyin kullandığı maddeyi birçok kez bırakma girişiminde bulunmasına rağmen bırakamaması, gün geçtikçe alınan madde miktarını arttırması, kullanmayı bıraktığında ise yoksunluk belirtilerinin ortaya çıkması, psikolojik ve fizyolojik zararlarının farkına varmasına rağmen kullanmaya devam etmesi, zamanının büyük çoğunluğunu madde arayarak ya da maddeyi düşünerek geçirmesi durumdur. Bağımlılık, bir kere ortaya çıktıktan sonra yinelenmesi ve zamanla artması söz konusu olup bağımlı olunan uyarıcı kullanılmadığı zamanlarda yani kesilmesi durumunda bazı bedensel ve ruhsal rahatsızlıkların ortaya çıkmasına sebep olabilmektedir. Bağımlı olan kişiler, birçok rahatsızlık ve hastalık belirtisi göstermesine rağmen kendilerini, aşırı arzu ve istek karşısında engelleyememeleri sonucunda söz konusu maddeyi kullanmak zorunda hissetmektedirler, öyle ki yoksunluk durumunda çok ciddi problemler yaşayabilmektedirler. Genellikle bireyler karşı karşıya kaldığı problemler karşısında, ya savaş ya kaç ya da teslim olmak, tercihleri ile karşı karşıya kalırlar. Burada teslim olanlar bağımlılığa maruz kalmakta ve gün geçtikçe daha da problemleri derinleşmektedir. Bağımlılığa giden yol, aşırı istek uyanması, etkisinde kaldığı bağımlılık unsurunu gereksinim misali sürekli artırması.
Kullanımın artması.
Genellikle bağımlılık tanısı için bireylerde aranan bazı kriterler vardır. Bu kriterlerden bazıları şunlardır. Birinci kullanılan maddeye tolerans gelişmesi. İkinci madde kesildiğinde ya da azaltıldığında yoksunluk belirtilerinin ortaya çıkması. Üçüncü madde kullanımını denetlemek ya da bırakmak için yapılan ama boşa çıkan çabalar. Dördüncü maddeyi sağlamak, kullanmak ya da bırakmak için büyük zaman harcamak. Beşinci madde kullanımı nedeniyle sosyal, mesleki ve kişisel etkinliklerin olumsuz etkilenmesi. Altıncı maddenin daha uzun ve yüksek miktarlarda alınması. Yedinci fiziksel ya da ruhsal sorunların ortaya çıkmasına ya da artmasına rağmen madde kullanımını sürdürmek. Bu kriterlerden üç tanesinin varlığı tanı konulması için yeterlidir. Bu kriterler alkol, uyuşturucu madde için genellikle bağımlılık için önem arz eder. Bununla birlikte medya ve teknoloji bağımlılığı da hızla yayılmaya devam etmektedir. Unutulmamalıdır ki tanı sadece uzmanlarca konulmaktadır. Griffiths'e, bin dokuz yüz doksan dokuz göre davranış tabanlı bağımlılıkların tanı ölçütleri şunlardır. Dikkat çekme, salience. Kişinin yapmak istediği bir eylemin onun yaşamındaki tek önemli olay haline geldiği durumlarda ortaya çıkar. Bu durum kişinin düşüncelerine, duygularına ve davranışlarına hakim olur. Örneğin, teknolojik aletleri sıkça kullanan bireylerin herhangi bir ihtiyacı yokken dahi teknolojik cihazlarla ilgilenme düşüncesi.
Ruh hali değişimi, mood modification. Duygu durum değişimi, bir etkinlikle uğraşma sonucunda bireyin belirttiği kişisel tecrübeleriyle ilgili olup, bir baş etme stratejisi olarak görülebilir. Tolerans, öncekilere benzer etkinin oluşması için, belirli eylemin miktarının arttırılması için geçen süredir. Örneğin, mobil telefonu sıklıkla kullan bir bireyin başlangıçta daha az sürede yaşadığı doyuma ulaşabilmesi için teknolojik cihazlarla geçirdiği zamanı arttırması gerekmesi. Yoksunluk. Yoksunluk durumu istenilen bir davranış devam ettirilemediğinde ya da alınmak istenen madde alınamadığında ya da ansızın kesildiğinde ortaya çıkan kötü duygular ya da istenmeyen fiziksel etkilerdir. Örneğin, bir bilgisayar oyunu kullanıcısının oyunu oynaması engellendiğinde, kişide titreme, huysuzluk ve sinirlilik hallerinin oluşması. Çatışma. Bağımlı kişiler ile sosyal çevresindeki bireyler arasında meydana gelen iş hayatı, sosyal yaşam, hobiler ile ilgili çatışmaları ya da kişinin kendi iç dünyasındaki çatışmalarını kapsar. Nüksetme, relapse, bir bağımlılık aktivitesinin önceki örüntüleriyle yeniden oluşma eğilimidir. Bağımlılığa tekrar dönülmesidir. Belli bir aktivitenin daha önceki örüntüleriyle tekrar oluşması eğilimidir ve yıllar süren kaçınma ya da kontrolden sonra tekrar bağımlılığın en uç düzeyine dönülmesidir. Bağımlılık döngüsü. Bağımlılığın aşamaları ve bir döngüsü vardır. Bu aşamalar katı değildir, kişiden kişiye değişir. Aslında kişi, bir gün bağımlı olacağını asla aklına getirmeden ilk denemesini yapar. Herkes kullanıyor, acaba ben de denesem ne olur gibi düşüncelerin akıldan geçtiği hazırlanma aşaması. Maddenin ilk kez denenmesi, merak ve bunun yanında korku duygusunun ön planda olduğu aşama, arkadaşının, arkadaşlarının madde kullanıyor olması, farklı olduğunun çevreye ilanı ile birlikte duygusal boşluğuna çözüm olması nedeniyle ilk kez madde kullanma evresi. Keyif ve veya rahatlama için kullanılan maddeyi sürekli kullanır hale gelme, kişi, bağımlı olmam, kendimi kontrol edebilirim, bu son defa olacak diyerek madde alımını sürdürme evresi. Yoğun madde kullanma, sık ve yoğun tarzda maddenin kullanımı başlamıştır. Madde kişinin yaşamında olumsuzluklara neden olur. Kişi, yaşam tarzının değiştiğini fark eder ama bunu değerlendirmez, artık maddeyi bırakacak arzusu ve bunu başarabileceğine karşı isteğini kaybetmiştir ve kendini güçsüz hissetmektedir. Madde kullanma davranışını değiştirebileceğine yeniden inanma, zararları çok arttığından kişide madde kullanımından kurtulma isteği doğabilir, başına gelen olumsuz deneyimlerin maddeyi kullanmasından olduğunun farkındadır. Kurtulma isteği maddeyi alma hissinden daha kuvvetli olduğu için kişinin bu aşamada desteklenmesi ve umut verilmesi onun başarabilirim inancını destekler. Kullandığı maddeden ayrılmak hem fiziksel hem de psikolojik olarak acıtacağından belki de savaşmaya hazır değildir. Kişiyi bu aşamada bırakmaya zorlanmak, bırakma girişiminin başarıyla sonuçlanmasına neden olabilir. Yeniden madde kullanmayı düşünme, kişide kullanmış olduğu maddeye karşı yeniden pozitif düşünceler oluşmaya başlar, madde kullanmamaya karşı katı tutumu zayıflarken, madde kullandığı zamanlara ait olumlu anılar geri gelmeye başlar, eski arkadaş çevresini aramaya başlar, onlarla buluşmalar gerçekleştirir, kişiye bu aşamada yardım edilmesi tekrar başa dönmeyi engelleyebilir.
Arada sırada madde kullanmaya başlanması, ilk kullanımda olduğu gibi tekrar bir kez almaktan bir şey olmaz düşüncesi hakimdir. Bu aşamada kişi büyük bir pişmanlık duymaktadır, suçluluk hissinden dolayı kimseye yeniden başladığını söylemeyebilir, bu nedenle yardım istemez, erken fark edilmesi bırakmayı kolaylaştırır. Tekrardan başlama, madde yoğun bir şekilde tekrar kullanılmaya başlanmıştır, bağımlılığın tüm belirtileri ortaya çıkmıştır. Güçlü, iki bin on beş. Adnan Kalkan, Teknoloji Bağımlılığı ve Bilinçli Medya Kullanımı kitabından.